iki, üç.
Evet efendim. Antep'ten geldi sıcak sıcak.
Geldi.
Taze, sıcağı üstünde, dumanı üstünde hatta. Antep'ten geldiğine inanmayanlar için video serimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Heh. Of.
Kokusunu bir alsanız var ya.
Evet.
Bu özel minik baklavamız efendim.
Evet.
Havuç dilimimiz efendim.
Evet.
Fıstıklı kaymaklı midye baklavamız efendim. Şöbiyetimiz efendim.
Evet.
Biter mi?
Hayır.
Bitmez. Bitemez.
Burada neler var bakalım. Güvenlik önlemlerini almışsın.
Fazlasıyla. İşte o diyetisyenlerin tüketin dediği yeşilliklerden fıstık sarmamız efendim. Ne geliyor, hazır mısın?
Yok.
Adımız geliyor, adımız. Özel karemiz geliyor.
İki.
Altın rengindeki özel kare baklavamız.
Evet.
Karemizi de bakalım. Bir kare daha geldi.
Gönderiyoruz. Hala çıkıyor.
Hala devam. Kadayıflardan hurma kadayıfımız.
Burada da son olarak
Mekik dilim baklavamız var.
üç tepsi de ondan gelmiş.
Üç tepsi de ondan geldi.
Herkesi.
Herkese altın kareye bekliyoruz. Afiyet olsun.